yirmi beşte zenginliğe koşan burçlar belli oldu. Eğer burcun veya yükselenin listede varsa sıkı dur. Çünkü para enerjisi seni buluyor. Dördüncü sırada Oğlak. Kariyerin zirveye çıkıyor. İş değişikliği, zam, yeni fırsatlar. iki bin yirmi beşte kazancın katlanıyor. Üçüncü sırada Akrep. Finansal dönüşüm yılı. Risk aldın, sabrettin, artık kazanç vakti. Büyük paralar seni bekliyor. İkinci sırada Başak. Disiplinin ve çalışkanlığın ödüllendiriliyor. iki bin yirmi beşte beklenmedik gelir kapıları açılıyor. Ve birinci sırada Boğa. Zenginlik senin için geliyor. Yatırımların büyüyor. Maddi rahatlama seni buluyor. Bu burçlardan biriysen iki bin yirmi beşte para enerjisini iyi değerlendir. Peki, burcunu ve yükselenini yorumlara yaz. Seni neler bekliyor? Birlikte konuşalım.